Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugün CBR oynuyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? Kutu açılım yapacağız. Bir de VS atacağız Recep ile beraber. Bakalım kim nasıl oynuyor. Recep'e bir el önden hadi verdik diyelim böyle hadi. Verdik diyelim. Recep nasılsın kanka?
İyiyim İlyas da yalnız o eli bedava vermedin. Sen T'yi geçmek istedin onu söyleyeyim de.
Aha ha tamam hadi hadi. Hadi gel hadi bekliyorum hadi. Hayır hayır hayır. Bak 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 çok keskin dalışlar yapıyorsun ha, sakin ol. Çık tamam. Hep avans onlar.
VIP, VIP nasıl çalınır?
Bak şimdi bak iyi izle. Çık çık bakayım, çık bakayım. Hayır hayır hayır, çok şey <laughs> yaptım, dur sakin ol.
<laughs> Hadi bak.
Kanka sen ne yapıyorsun ya? Ben niye oynayamıyorum?
Hı. Oy AK. Ne bileyim Scout oyna da öldür beni yani.
Abi yok olmuyor ya, ben oynayamıyorum. Ben niye oynayamıyorum? Bırak lan AK'mi.
Öyle bir şey yok. AK benim main.
AK'mi bırak lan. Bırak lan AK'yi.
Oğlum sadece mid geliyorum hem de CT'yim. Allahu Ekber.
Ağzını AK'yi bırakacaksın oğlum, bak dediğimi yapacaksın. Şimdi arkadaşlar yani böyle kutu açımların devamını istiyorsanız bir like atmayı unutmayın.
Tamam yaptım abi.
Şu an kaç? Bir 25 tane mi 26 tane mi ne kutu açacağız değil mi? Ha? Kaç oluyor?
Kanka bende 605 var. Sende de 650 mi ne var?
Allah. Tamam, şimdi ben iki hesaptan da kutu açacağım arkadaşlar.
Oluyor öyle bir şeyler.
Bayağı böyle güzel bir kutular açacağız. Şimdi biraz vs atalım böyle Recep. Recep bizi yeniyor bugün. Bir şeyler oldu Recep'e. Bir gaz geldi. Video açınca bir anda gaza geldi. Bir şeyler oldu çocuğa. Yani az önce böyle değildi, ben anlamadım. Bende bir sıkıntı var herhalde.
Aa,
Ben oynayamıyorum şu anda.
sende bir sıkıntı var.
Bak sıkıntılı halim bu. Ona göre. <laughs>
Ya sus be.
Hadi bakayım gel. Çık bakayım.
Ne lan Scout mu çektin? Ona göre çıkacağım.
Evet, kat çektim.
Ayıp olmuyor mu?
Allah. Ya biliyordum abi ya. <laughs> Çok belli ettin. Ya abi bak ayıp ediyorum. 5-2 oldu oğlum. Bir el önceden verdik. 4-2 oldu.
Ya
Tam 4-2 sayıyoruz hadi 4-2 de. Ne yaptın sen? Sakin ol. Alttan gel bak.
Lan oğlum ya keşke öyle yapmasaydım, çıkıp vursaydım.
Çıkıp dursaydın. Şimdi böyle bir çaktırmadan böyle değişik hareketler hareketler, çok güzel hareketler bunlar. Aynen. Yapalım bir şeyler böyle. Bak. Şuna bir bak, şuna bir bak. Belanı.
Ne oynuyorsun lan?
Şuna bir bak.
Ya oğlum ben <laughs> sıkıyorum sana, tek yiyorum ya.
<laughs>
Ya AK lazım.
Hadi bakayım. Bak kutu açılımlarda göreceğim ben seni.
Yiyorsa Scout no scope ye.
Kut no scope mu? Bekle.
Aha.
Bir daha kel, bir daha kel, bir daha kel. Bir daha kel gelirim. Ne yaptın? Scott mıydı o?
Scout no scope kanka.
Yalan, yalan, yalan atıyorsun.
Vallahi no scope, vallahi no scope oynuyorum.
Aynen inandık ya. Gel bakayım. Allah belan.
<laughs> Neyse atayım Scout'u bari. Ya bu M4A4 niye <laughs> duvar arkası az vuruyor? Bak 4 hit atmışım 84, 2 tane vurmuşsun ölmüş.
Kanka cidden oynayamıyorum bu arada.
Scout sesi mi o?
Evet.
Ya headshot atmıştım.
<laughs> Hadi bakayım. Bak bak bak, şuna bir bak, şuna bir bak.
Ya CT bu yüzden sevmiyorum.
Bekle hemen geliyorum oraya. Hemen bir headshot atayım sana, bir headshot. Bak seni bekliyorum. Sen de beni bekliyorsun. Dur ya.
Aha.
Abi hayır ya. Ben 7-6 sayıyorum. Bir el önceden vermiştik.
Kanka <laughs> 7-6 sayamazsın. O zaman sen 7 ol, ben 8 olayım.
Kutu açmaya neyse. Tamam hadi hadi hadi. Avans hadi hadi. Bir daha böyle bir video çekersek oynarız artık.
Tamam şimdi kutu açmaya geçelim.
Neyse şimdi kutu açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, Recep'in hesabına geçtim. Şimdi bir kutu açacağız. Şimdi ben böyle bir AK, güzel bir AK çıkan bir AK kostümü çıkan bir kasa var. Onu açmak istiyorum. AK Quantum, bak Recep'e de soralım onun hesabı. Çünkü AK Quantum mu? AK Bloodbloom mu?
Hı hı.
Yoksa nerede o? Evet, AK Precision mu?
Kanka ondan aç. O kasadan açıyorum ben çünkü çoğunlukla.
Şimdi bak bunu sadece senin istediğin üzerine 2 tane açacağım. Hatta 3 tane açacağım.
Kanka içinden AWP Racer çıkıyor ya. AWP Racer elinde siyah gözüküyor.
Tamam biliyorum bak. Şimdi bundan sonrasını sen karışmayalım. Bir tane senin için Vortex açıyorum.
Tamam sen aç istediğin gibi.
Şimdi açalım bakalım. Hadi. MG42 çıktı.
Biliyorum.
Yok, devam. Bir tane daha açtım.
Outbreak çıktı. Bir tane daha açtım. Glock Rush çıktı. Şimdi bak çok şey oldu.
Şimdi kafana göre aç.
Bir sakin olacağız şimdi. Çok hızlı açmak istemiyorum. Yavaş yavaş gidelim. Bir Remastered açacağım şimdi. Blood Boom çıkabilir. Senin Blood Boom'un var mı? Varsa açmayacağım.
Ya kanka Blood Boom ya şu an envanterimde yok ama yani bug'la beraber elimde duruyor.
Imaginam açabilirim.
Ya açıyorsan aç.
Imaginam açacağım. Bir tane Imaginam açtım.
Blood Boom açabilirsin. Imagine de açabilirsin. Fark etmez bana.
Imaginam çıktı. Bir tane daha açmak istemiyorum. Remastered bir tane yapıştırdım. White de çıktı. Abi neden böyle ya? Bir dakika ya. Hemen şey yapmam lazım. Kötü düşünmeyelim hemen. Daha var açacağımız kasa. Bir tane modern açtım herhalde. Bu ne? Oo tamam. Güzel bir Glock çıkardık. Anubis çıkardık. Evet arkadaşlar, benim hesabıma açacağız. İnşallah bu sefer şanslı oluruz. Bilmiyorum yani ne olacağını tam olarak. Benim de 660 var. Ben ilk Imagine açmak istiyorum. Nedense bundan bir şey çıkacak gibi hissediyorum. Bir tane açtım direkt. Hadi. Çıkmadı. Bak ilk böyle şeyler çıktığında illaki bir şey çıkacak gibi oluyor. Bir tane daha açmak istiyorum. Abi yok, bunda şans yok. Bunu kapat. Remaster'ı da açmak istiyorum. Bir tane Bloodborne çıkarmak veya bir bıçak çıksın yeter bana. Ne çıktı? Scott çıktı. Yine şansımız yok. Biraz yavaş olalım. Bir Vortex mi açsam? Ben bir Vortex M4 çıktı. Bir Vortex'ten ümitliyim. Bir tane daha açtım. Yine M4 çıktı. Çıkmayacak anlamına geliyor bu herhalde. Bir Militi açmak istiyorum. İsmini de söyleyemediğim şey işte. M4 çıktı. Bir şey çıkmayacak gibi. Çok hızlı harcadım. Oha, direkt 300 para kaldı. Çok hızlı harcadım. Recep sen söyle. Bir tane senin için açmak istiyorum.
Kanka bir tane AK Precision kasası aç. Ben o AK'den istiyorum.
Açtım bir tane. Yine M4 çıktı. Bir daha açmayacağım bunda. Bir daha açmayacağım. Bir tane Hapex açmak istiyorum. Açtım. Ne çıktı? Uy, bu ne? Bir dakika, çok güzel gözüküyor. Ben cidden bunun böyle gözüktüğünü bilmiyordum. Uncommon olsa da çok güzel gözüküyor cidden. Dur bir tane daha Apex açmak istiyorum. Hemen bir Apex daha açtım. Bir daha çıkmadı ama cidden güzel gözüküyor. Bir dakika, ben onun öyle gözüktüğünü bilmiyordum. Bir tane daha Apex açtım. Son 100'e de. Son bu ne? Bu ne çıktı? Wheatland çıktı. Maalesef. Şimdi son bir 100 kaldı. Bu yüzü adam gibi harcamak istiyorum.
Nedense modern kasadan bir şey çıkacağını düşünüyorum. Nedense bilmiyorum. Bir tane açtım. Hadi. Abi cidden mi ya? Bir tane daha açacağım. Sonuncusunu da açtım. Arkadaşlar cidden hiç şansımız yok. Cidden bugün hiç şansımız yok. Önceden eldiven çıkardığımız kasalar şu an bize hiçbir şey vermiyor. Ciddi ciddi hiçbir şey vermiyor. Şu eldiveni çıkardık o kadar. Cidden hiçbir şey vermedi. Şu verdiği şeyler cidden beni hüsrana uğrattı diyeyim. Ama bir dahaki videoda, yani beğenilirse, izlenirse, severseniz bir dahaki videoda 40 kasa açacağım. Recep de bunu duysun. Recep de yanımda bunu duysun. Recep sen de şahitsin.
Hı hı.
40 kasa açacağım. İzlenirse.
O zaman biz ikimiz 2000 2000 mi kasacağız?
40 kasa açacağız beraber Recep'le. Bir de isterseniz VIP ekleyip size vs atacağım. Şimdilik görüşürüz. Beğenmeyi ve bir abone olmayı unutmayın. Bay bay.